Ben evde. Oğlum siz Cemal'le mi birbirinize girdiniz?
Yap Güney.
Hayır sen yap.
Bak sen.
Bak. Oğlum bu ne? Cemal'den küçük bir hediye.
<laughs>
Bunu da abi. Ya bu herif kafayı yedi mi ya? Ya manyak mı bu herif oğlum ya? Biz hırsız adamlarız. Yani bizim silahla milahla ne işimiz olur ya? Aynen kardeşim aynen. Oğlum şu işten bir an önce kurtulmamız gerekiyor. Ne yaptın sen, hallettin mi? Ben her şeyi hallettim kardeşim. Her şeyi hallettim. Jiletin adamları tık diye düştüler oltaya. Yemin ediyorum sana bak. Bak ben sana söyleyeyim, birazdan haber uçar.
Hırlıyor, duyuyor musun?
Akşama da kesin beni arayacaklar, görürsün. Bir an önce yırtalım da. Ah.
Ha, iştahını açtım ben.
Alo. Oğlum çok kötü dövmüş ya lan seni.
<laughs> Çok tatlı hırlıyor değil mi?
Sen bir de Cemal'i gör.
Şimdi yolacağım senin tüylerini.
İyiyim ben, bir şey yemedim.
Yapma lan.
Dur dur dur, bak bak bak, duruşa bak yine. <laughs>
Dur bakayım dur. Yavaş dur yavaş. Tamam tamam yavaş yavaş.